Evet arkadaşlar, yine bir başka videoda çekimlerimiz devam ediyor. İpek böcekçiliği ne kazandırıyor? Nasıl bir gelir elde ediyoruz? Yani bize ne sağlayacak? Böceğimiz bedava, dut fidanı bedava diktik yerimize. Bunun da cevabını size aslında bir tahtada görsel olaraktan anlatacağım daha sonra ama yine de şöyle bir özet olaraktan geçeyim. Öncelikle arkadaşlar, bir kutu böcek 20 bin böcek demek. Bir kutu. Yani bir çerçeve böcek 20 bin adet. Bunun yiyeceği yaprak 400-500 kilogram civarı. Bu da 50 bodur ağaç demek. Yani ipek böcekçiliği için yapılmış özel 50 tane ortalama bir ağaç demek arkadaşlar. Bunun kapladığı yer alan ise 200 metrekare gibi bir alan. Onları sık dikiyoruz. 1,5 metreye 2 metre aralığında sık bir şekilde dikiyoruz ki her sene budayacağımız için çok bir sorun teşkil etmiyor. Yani sizin 200 metrekare alana 50 tane dut ağacı diktiğiniz takdirde bir kutu böcek bakabilirsiniz. Yani 20 bin böcek besleyebilirsiniz. Buna ne kadar bir alan lazım? Buna en az 20 metrekare bir kapalı alan lazım arkadaşlar. Onu da raf şeklinde <clears throat> düşünebilirsiniz. Tamam kızım, düştü. Tamam. 20 metrekare alan size bir kapalı alan gerekiyor. Yani raf şeklinde düşündüğünüz zaman bir kutu böcek 20 metrekare kapalı alan, 200 metrekareye dikilmiş bir dut fidan ağacı. O şekilde <clears throat> ortalamada size 40 kilogram bir koza verecektir değerli arkadaşlar. 40 kilogram. 50 de olabilir, 30 da olabilir. Ben ortalamayı söylüyorum. 40 kilogram da bu senenin parasıyla 40 çarpı <coughs> pardon 40 çarpı 400 yaptığımız zaman 16 bin lira bir gelir elde etmiş oluyorsunuz. 16 milyar. Evet, şu anda bu seneki fiyatlarımız bu şekilde. Gerisi sizin işte yerinize bağlı. Ne kadar diktiniz? 400 metrekareye bu sefer 100 ağaç diktiniz. Bu sefer 2 kutu böcek, 40 bin böcek bakar. Benimki şu anda 40 bin böcek var burada. Ve bu şekilde üzerine her bir kutuya ekleyebilirsiniz. Bu 20 metrekare kapalı alanda, bu sefer 40 metrekare kapalı alan. Böyle böyle miktar tamamen size bağlı arkadaşlar. Bir dönüme diktiniz diyelim 250 ağaç. İşte 4 kutu 5 kutu böcek yapar. Ondan sonra 4-5 kutu böcek demek 80-100 bin böcek demek. Kaplayacağı alan en az 100-120 metrekare alan. Ve geliri de size ortalama 200, 240, 250 kilogram bir koz elde edersiniz. Bu senenin fiyatlarıyla 2023 yılının 400 liradan çarptığınız zaman durum ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde bu işi Profesyonelce özel bakım yeri, kapalı yeri olaraktan ağaçlarınızın altyapıyı da hazırlayaraktan yapabilirsiniz. Benim şu anda 280 adet ağacım var. Peki kapladığı alan ne kadar? Bir dönüm arkadaşlar. Bir dönüm yere 280'e yakın ağaç diktim. Yaklaşık 4 yıl oldu. Sizin bu yerinize bağlı. Say değilse, daha topraklı bir yerse, verimli bir yerse, daha böyle güneşli bir alansa sizin ağaçlarınız daha hızlı büyüyecektir. Bölgeye göre değişir. O şekilde ben ağaçlarımın büyümesini bekliyorum. Ağaçlarım büyüdükçe kapasiteyi daha da arttıracağız inşallah. Durum bu şekilde. Hesap ortada yani.